İsmail'in denize hareketiyle başlamak istiyorum tabelayı göstererek.
Evet.
bir sıfır.
<laughs> Evet.
Alın topu gidin Almanya'ya. yüzde altmış beş oynadınız, altmış oynadınız, beni ilgilendirmez. Maç önünde vurduğun gol olsun Fenerbahçe dedik. Onların vurdukları avut olsun dedik, avut oldu.
Evet. <laughs> E, İki isabetli şut var.
bir sıfır kazandık.
<laughs> Aynen.
Ne bileyim, iç sahada Nice'le ve Stuttgart'la oynuyorsun. Almanya'da lig üçüncüsü. Son dört maçını kazanmış, sadece bir gol yemiş. Fenerbahçe'den daha formda geliyor, favori. Evet. Her zaman favori kazanmaz. Nasıl kazanırsın bu takıma karşı? Bulduğun fırsatları değerlendirerek, çok koşarak, mücadele ederek, doksan yedi dakika beraber oynayarak, sonradan oyuna girenlerin koşusuyla, katkısıyla, taraftarla beraber top rakipteyken ıslıklayarak Fenerbahçe'de böyle kazandı. Helal olsun Skriniar, helal olsun Alvarez, helal olsun İsmail. Muhteşem koştu. Helal olsun Kerem. Fenerbahçe taraftarı rahat bir penaltı golü gördü. Şimdi sıkıntı ne biliyor musun? Penaltı olduğunda Talisca ile Kerem sahadaysa kim atacak? Yazın. Kim atmalı? <laughs> Vallahi billahi. Galatasaray yendi. Fenerbahçe yendi. Biraz sonra Samsun. Bir hafta yaşadık.
Evet.
Bundan bir önceki Avrupa haftası üçte üç.
Sen çağırdın o haftayı.
Hadi Samsun'um. Vurdukları avut olsun. Kiev'in her vurduğu avut olsun. <laughs> Ya da sen onlardan daha fazla gol at ve kazan. Şimdiden de Samsunspor'a başarılar diliyorum.
Biz de takip edeceğiz maçı şimdi.
Vallahi şunu söyleyeyim. Maç önüne dönüyorsun. Karagümrük maçındaki ilk
Fenerbahçe'nin kazanması da çok kıymetli oldu. Birbirlerini takip ediyorlar. Dilerim senin de başlangıçta söylediğin gibi Samsunspor maçına da tesir eder. Bu puanlar sadece üç puan değil, e, ilerleme anlamında da bizim için önemli puanlar. Çünkü beş takımla çıkıyoruz yola. üç oluyor, iki oluyor. Ansızın biz Mart'ı, Nisan'ı göremeden sıfır takım. Yani bu puanlar da o zaman anlamsızlaşıyor. O yüzden bu grup etaplarında toplayabildiğimiz kadar puan toplamak bizim için çok kilit. Bugün unutmayın ki sizi mutlu eden veya hepimizi ortak paydada mutlu eden şey aslında toplamda bizim gelecekteki mutluluğumuzu da etkiliyor doğrudan.
Tabii.
O yüzden böyle düşünmek lazım bu maçlarda. Ben hayatım boyunca da hiçbir zaman Türk takımlarının karşısında bir takımı desteklemedim. Çünkü bu e, çok realist de gelmiyor bana. Hani işin renk tarafı, işte ezeli rekabet tarafı başka. Ama bazen e, böyle mantıklı düşünüp bizim tuttuğumuz kendi takımlar veya işte desteklediğiniz takımlar özelinde de ileride bunu pozitiviteye çevirebilirsiniz. O yüzden bence çok önemli bir galibiyet. Bu işin e, şey tarafı, sesleniş tarafı. Saha ile ilgili bir şeyler söylemek gerekirse bence Domenico Tedesco bugün çok önemli bir galibiyet aldı. Çünkü karşısında önümüzdeki on yıla eğer bir aksilik olmazsa damga vurması beklenen Alman futbolunun son dönemlerde yetiştirdiği, Bayern Münih'in gelecekteki antrenör olarak şimdiden lanse edilen, hatta gelen teklifleri de Bayern'e gideceğim diye reddeden Sebastian Hoeneß'i, Stuttgart'ın da bu kadar iyi olması ve hem Tedesco'nun işini yapabilmesi hem oyuncuların işine odaklanabilmesi için de bence e, bu tarz maçlar Oluşan bu suni gündemi de yok etmek için çok önemli yer tutuyor. Bu da işin sağ dış tarafıyla sağ içine entegrasyon kısmı. Son olarak da bireysel performanslarla ilgili bir, birkaç bir şey söyleyeceğim. Önümde notlar aldım. Çok özür dileyerek e, bir es vererek açıyorum. Şimdi bir oyuncunun performansından takıma ya da takımdan performansa gitme konusunda bir tercih yapmam gerekirse hep bir oyuncuyu böyle ne çok övmeyi, çok ciddi bir performans göstermiyorsa da ne de çok yermeyi e, çok tarz olarak benimsememeye dikkat ediyorum ama ama diyeceğim e, Yusuf En-Nesyri bugün gerçekten sadece bugün değil geçmiş performansıyla da biraz üstüne daha fazla konuşmamız gereken, Fenerbahçe'nin neden geçtiğimiz maçlarda oyunu o koparıp atamadığı veya işte bugün de benzeri yaşandı. bir sıfırda kaldı maç. Neden bunu yapamadığının aslında temel bayrak taşıyıcılarından biri Yusuf En-Nesyri. Hemen söyleyeyim, kırk sekizinci dakika Kerem yandan ortaladı. Offside sandı, dokunmadı. kırk beşte yine ilk kırk beşte kaçırdığı net bir pozisyon var. Ayağından topu açtı. Net gol yapabileceği bir pozisyon. Penaltı hiçbir şüphe yok. Neden acaba verdi diye ben U E F A'nın uygulamasını açtım, baktım offside'dan. Orada offside'a düşen isim. Yani eskiden mesela ben hep şey olarak överdim Nesri'yi. Niye bunu dedim? Pozisyon alması iyiydi. Geriye koşuları değil ama yani sonuçta orta sahaya da yardım isteyen bir e, tarzda oynatıyordu Mourinho onu. Ama Tedesco ile beraber üçüncü bölgede artık çok fazla kalamıyor. Kafa olarak kopuk. Nesri orada mesela dönen topta yaptığı hatada Deniz Undav gol atıyordu. Artı doksan artı dörtte de Duran girdikten sonra ilk pozisyonda korner yarattı. Niye Duran'la Nesri'yi teraziye koyuyorum? Çünkü birisi Fenerbahçe'nin olması gereken santrforu veya santrforu olmak için Fenerbahçe'nin hangi özelliklere sahip olmasın. Diğeri de yedek oturmaktan başka Fenerbahçe'nin e, herhangi bir planının gelecekte orta ve uzun vadede olmaması gerektiğini düşündüğüm En-Nesyri. Genel olarak bu
Birkaç pozisyon dışında, hatta bir pozisyon diyeyim. Bence iyi maç, fena maç yönetmedi. Yani otoriterdi.
Hı hı.
Ya fakat ilk sarıları biraz kolay verdi. İkinci sarıları vermekte zorlandı. Şimdi Allah aşkına Edson Alvarez pozisyonu. Ya getir ayağını getirsene şu adam.
Bu arada yirmi ikinci dakikada oldu.
Ya getir şu...
Elkanus'la e, burada kırmızı beklentisi vardı.
Ha. Şey, ama herkes çok itiraz etti.
E, bu
Alvarez çıldırdı ya. Ya bunu, bu yediği tekmeyi normalde biraz daha üzerine yapsa adamın çocuğu olmaz yani.
çok sert.
Ya zaten hayır bak şöyle zaten ilk baba ben de aynısını sordum ya bir dakika.
Var mı çocuğu Edson'un? Alvarez'in çocuğu var mı?
E, Emre Bol oradan ayak aşağı kaydı zaten.
Bilmiyorum.
Ha. Anladım.
Ha.
İşte çocuğu varsa, çocuğu yoksa Allah inşallah çocuğu vardır yani.
Vardır abi Meksik Meksikalı Meksikalı vardır çocuk ya.
Adamı adamın erkekliği gider. Bunlar yaparlardı. beş altı tane yapar bunlar.
Ya tabii bunlar <laughs>
<laughs>
Giriş olarak şunu söyleyeyim. Bence Fenerbahçeliler hiçbir şekilde bu galibiyetlerin aşağı çekilmesine müsaade etmesinler. Sonuna kadar tadını çıkarsınlar. Çünkü Fenerbahçe bugün Bundesliga'nın üçüncüsünü yendi.
beş büyük ligden olan bir başka takım Nice'i yendi. Ve şu anda Hollanda Ligi'nde lider durumda olan Feyenoord'da bu sezon başında beş attı. Bu takım potansiyelini gösterir. Bunlar tesadüf olamaz. Hem Feyenoord'u hem Nice'i hem Stuttgart'ı yenmek tesadüf olma ihtimali yok. Bu takım potansiyelini gösteren bir durumdur. Bundan sonraki süreç içinde aynı zamanda bunlar mesajdır. Maç içerisinde de özetle şunu geçeyim. Çok fazla Fenerbahçe'nin duygu anlamında dirilişini gösteren işaretler vardı. Özellikle ikinci yarıdan itibaren. İlk yarıda benim kızdığım bir pozisyon vardı. Fenerbahçe kulübesine kızdığım bir pozisyon var. Eminim Sayın Saadettin Saran da çok rahatsız olmuştur ve mutlaka konuşacaktır o durumu. Edson Alvarez'in yüzde yüz kırmızı kart olan pozisyonda bana göre kulübenin ayağa kalkıp, Galatasaray bunu çok iyi yapıyor. Bir anda V A R'ı, hakemi baskı altına alan, pozisyonun kırmızı olduğunu fazlasıyla belli eden duyguyu göstermesi gerekiyordu. O reaksiyonu göstermedi Fenerbahçe kulübesi. Ama ikinci yarı itibariyle <clears throat> çok fazla duygu anlamında diriliş ortaya koyan görüntüler vardı. Nene'nin hırsı vardı. Oyundan çıkarken Tedesco'nun onu havaya kaldırması vardı. Maç bittikten sonra Archie Brown'la Edson Alvarez'in tribünlere giderek beraber üçlü çektirmesi vardı. Yumruk şov yapması vardı. Vardı da vardı.